Efendim, kalıcı hale getirilen bedelli askerlikte ücret yükseldi. Bedelli askerliğin şu anki güncel fiyatı kırk üç bin yüz elli lira. Bu rakamın bir Ocak itibariyle kırk altı bin lirayı geçmesi bekleniyor.
Bedelli askerlik ücreti arttı. Kalıcı hale getirilen bedelli askerlikte ücrete her altı ayda bir zam yapılıyor. iki bin on dokuz yılının Haziran ayında başlayan uygulamayla ilk bedelli askerlik ücreti otuz bir bin liraydı. Bedelli askerliğin şu anki güncel fiyatı ise kırk üç bin yüz elli lira. Bedelli askerlik ücreti bir Ocak iki bin yirmi ikide de memur maaşı katsayısı kapsamında artacak. Ocak'ta bu rakamın kırk altı bin lirayı geçmesi bekleniyor. Ücret iki bin on dokuz yılından bu yana yaklaşık yüzde otuz sekiz oranında arttı ve otuz bir bin üç yüz kırk üç liradan kırk üç bin yüz elli liraya yükseldi. Son üç yılda bedelli askerlikten yaklaşık altı milyar lira gelir elde edildi.